Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve sizinle internetten bir oyun oynayacağız. E, gördüğünüz gibi ilk videom internetten olacak, size özel <laughs> yani o anlamda bakmayın, yanlış anlamayın. Oynayacağımız oyun Cartoon Network'ün sayfasından FussionFall Heroes. Bunu daha önceden de oynadığımı belirteyim. Ee, gayet güzel bir oyun, benim hoşuma gitti. Çizgi film kalak, karak, kalek, karakterleri var. Oyunu tam ekranda oynamıyorum. E, tam ekranda oynadığım zaman e, ben oynuyorum, siz oynayam göremiyorsunuz. E, oyun sesini kısayım ben. Oyun sesini de kıstım. Gördüğünüz gibi e, dokuzuncu seviyeyim. İsmim Wondrous Max, Wondrous Max Galot. Sadece burada Wondrous Max yazıyor. E, ismimi rastgele yaptım. Fotoğrafı kendim beğendim. Darwin. <laughs> Bilenler bilir. Bilmeyenler bilmez. E, gördüğünüz gibi bu karakteri açtım arkadaşlar. Daha birçok karakter var. Onlara daha sıra gelecek. Hmm. Fiona'nın ikinci karakterini açmışız. Şimdi parti, yani çoklu modda oynayalım. Hayır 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 hayır, yanlış yaptık. Yanlış kişiyi seçtik arkadaşlar. Size gösterirken Dexter'ı hemen seçelim. Oyuna başlayalım. Bekliyoruz arkadaşlar. Eğer uzun sürerse burada durduracağım, keseceğim videoyu. Ardından size size beraber devam edeceğiz. Bekleyelim biraz. Üçüncü kişi geldi. Hadi dördüncü kişi, evet, yirminci seviye dördüncü kişi. Slim Can Mojo, Young Feedback. İşte oyunumuza başlıyoruz. Bir anda bir kasma oldu ancak sebebi belirgin değil. Bunlar e, özel yeteneğimizi arttırıyor arkadaşlar. Üst kısımda gördüğünüz gibi. Allah'ım, ağaç geliyor. Oyunda bir kasma oluyor aptalca. Evet. Hemen şunu da kıralım. Hemen özel hamlemizle yapalım. Herkesi biz temizleyelim. Paralar önemli arkadaşlar. Onlarla adam açıyoruz. Ha, ölmek bilmedin be. Kök. Kökünü kuruttuk onun. Değişik bir kasma olduğundan yani oyun değişik oldu.
Sen buraya gel. Çocuk avutuyoruz arkadaşlar burada ya. Dediğim gibi ilk videomuz internetten. Ardından da Mount and Blade Warband serisi gelecek. Mount and Blade Warband ee, bir nokta elli sekiz. E, ondan sonra mod tanıtımı olabilir. Ardından da bir şeyler düşürürüz. Hmm, ardından da galiba e, büyük ihtimal hmm, modları, modlar ile kayıtlı oyun oynayabiliriz. <clears throat> Gördüğünüz gibi güzel bir oyun benim için. Grafikleri pek iyi diyemeyiz ama yine de adamlar iyi. Buradan gitmemiz gerekiyormuş. Burası Mojo Jojo'nun yeri. Mojo Jojo. Mojo Jojo. E, yaşam büyük olsa yani oyun çok hoşuma gitti arkadaşlar. Sizlere de sunmak istedim. En azından bir tanıtmak istedim. <coughs> Yani işte bir böyle böylelikle bir oyun oynayıp videoyu bitireceğim. Hani ikinci video çekmek için vakit olmaz. Çok zaman kaybı. <coughs> Ardından tüm karakterleri deneyerek de oynayabiliriz arkadaşlar. Hmm. Adamlar çok ya. Galiba bu bölümden sonra finale geçeceğiz. Oo, yumruğu çıkardı bize. Çekil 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 çekil. Sonunda, son anda kurtulduk. Hemen şuradan canı da alalım.
Fullledik. Şimdi özel hamlemizi herkesi kalabalık ortamda özel hamlenizi yaptığınız süreç e, çok kişi öldürebilirsiniz. Bu bir tavsiye. <coughs> Evet, devam ediyoruz. Ancak şurada bir adam var ama ben göremiyorum. Oyun e, W A S D tuşlarından ilerlenebiliyor. Mouse'dan ilerlenebiliyor. Ama ben genellikle e, mouse'dan da öldürdüğü için W A S D tuşlarından oynamayı tercih ediyorum. Sizin nasıl oynayacağınızı bilemem. <clears throat> Evet, boss paketi yok mu hiç? Para da önemli arkadaşlar oyunda. Hemen burada özel hamlemizi yaptığımız zaman bir anda bir suskunluk oldu. <coughs> Daha bitmedi mi? Adamlar küçüklerle ilgilenmiyor abi. Allah'ım. Koca yaratık geldi. Evet arkadaşlar. Bölümün sonlarına yaklaştık. Bu video sadece tanıtım videosuydu. Bu tanıtım videosunda hoşunuza giderse bu FussionFall Heroes serisini başlatacağım. Ee, oyun böyle bir şey gördüğünüz gibi.
Evet. Oyun bitti. Ve ben birinci olamayacağım galiba. Çünkü birincimiz sağ Mojo Jojo. Kendi bölgesinde. Yani birinci olması kesin bir şey. Evet. Birinci oldu ama teknik ödülü ben aldım. Yemin ediyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Lütfen abone olun. Abone olmayı unutmayın.